Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte anneme Roblox'u öğreteceğim. Hemen videoya geçelim.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, annemin de sesini duydunuz. Hem de ben annemin yanına ışınlanayım. Arkadaşlar bu arada bu benim yeni hesabım. Orada claim'e basacaksın.
Tamam.
Hı.
Close. Tamam. Aa, geldin yanıma.
Ah, geldim.
Evet.
Evet geldim. Anne.
Bu okla yürüyorum galiba, öyle mi?
Evet.
Hmm.
Hayır, o okla zıplıyorsun. Buradan yürüyorsun.
Hmm.
Böyle yürüyeceksin.
Tamam peki. Hadi o zaman. Ne yapacağız şimdi?
Hı? Ne yapacağız? Evet.
<laughs>
Sen, sen orada şey okları gösteriyor ya, oraya gideceksin.
Tamam.
O ok gösteren yere gideceksin.
Tamam. Ama gidemiyorum.
İstersen e, istersen ben seni oraya direkt götüreyim.
Olur.
Bura, buraya ışınlandırabiliyorsun. Orada seni pet shop'a götürecek. Yok, pet shop'a değil. Pet yerine götürecek. Oradan yumurtalar alabiliyorsun. Orada sana ücretsiz yumurta verecek. Ondan da ya köpek ya da ya kedi çıkacak. Onları, onların görevlerini yaparak para kazanacaksın.
Hmm.
Ne yap?
Evet, benim şu an yüz yirmi beş dolarım var, öyle mi?
Evet, o oyuna ilk başladım diye geldi sana.
Tamam. Teşekkür ediyorum Roblox. Tamam. Ben şimdi bu okları takip ediyorum.
Heh. Evet, o okları takip edeceksin. O pet shop'a gireceksin. Dur ben de senin yanına ışınlanayım.
Aa, çok güzel burası. Bir sürü petler var.
Pet...
E, bunların paraları yazıyor mu üstünde?
Bak burada dinozor yumurtası var.
Nerede?
Bak şurada, gel beni takip et. Bak burada burada. Buradan dinozor yumurtası alabiliyorsun ama paran yetmiyor şu an. Benim de param yetmiyor.
Ne kadar dinozor yumurtası?
Bilmem.
Peki benim bir petim olmayacak mı şimdi? Para mı kazanmam gerekiyor?
Petin, petin bak nasıl yapacaksın söyleyeyim mi? Bu, orada sana görevler gelecek. Görevlerin gelmesini bekleyeceksin. O görevleri yaparak hem para kazanacaksın hem de e, yumurta büyüyecek.
Evet.
Yumurtadan yumurtadan pet çıkacak.
Ama ben kendimi göremiyorum şu anda. Niye böyle oldu ekran?
Dur ben onu hallederim. Böyle yapacaksın.
Ekranı mı küçülteceğim? Tamam.
Heh, böyle yapacaksın.
Teşekkür ederim.
Heh.
E, o zaman biz buradan bir şey alamayacaksak çıkalım. Niye duruyoruz?
Ben bu ben şuradaki yumurtadan alabiliyorum aslında ama.
Oo, kuyu da varmış burada ya. Su kuyusu var.
Hayır, oradan petine su içirebiliyorsun.
Ha, tamam.
Bak burada petler var ama daha görünmüyor burada. Sen sende hangi petler varsa onlar görünüyor burada.
Soru işareti olan yer mi?
Evet.
Tamam.
Bak.
Senin de petin yok galiba.
Benim petim var.
Var mı? Nerede?
Kedi var.
Yanında gezdiremiyor musun onu?
Gezdirebiliyorum bak. Burada gördün mü?
Bakayım. Nerede?
Bak beni takip ediyor.
Aa evet gördüm.
Bu benim kedim işte.
Bak bu bunlar ne burada? Ee, aktive dans.
Bunlar yumurta.
Dans mı? Dans ne? Aa dans ediyor. Bak.
Evet işte onlarla dans edebiliyorum.
<laughs> Oo süper Çağan. Baksana nasıl dans ediyor.
Bak ben şimdi takla atabiliyorum bak. Dur takla atacağım.
At bakalım.
Nasıldı? Hah böyleydi. Yok. Şöyleydi. Buraya basıyordum. Yok o da değildi.
Hadi buradan çıkalım bence. Kapı nerede?
Hatırlamıyorum.
Ben hala dans ediyorum bu arada ya. Niye böyle oldu?
Yürü, yürürsen e, dans gider.
Tamam.
Y- ya da ya da zıplarsan yani.
Nereden çıkıyoruz? Ha tamam. Yani herhangi bir yere farklı bir şekilde basarsın.
Yürür.
Ha şurada kapı galiba. Şu.
Ben de dans ediyorsun gözüküyor.
Evet ben de hala şu an dans ediyorum. Hatta sürünerek gidiyorum. Bu benim arkamdaki şey ne?
Hı?
Starter'e gidiyor.
İşte o senin yumurtan.
Aa bu benimle mi gelecek sürekli?
Evet o, o sen onun görevlerini yapacaksın.
Tamam. Onun görevleri nasıl verecek bana? Görevleri nereden anlayacağım?
Bak. Birazdan orada görev çıkacak. Mesela benim petimin görevi geldi. Uyku görevi geldi. Birazdan uyutacağım onu. Aa ben hemen buradan onu su içireyim. İçecek içsin.
Ben hala dans ediyorum bu arada ya. Uf, keşke basmasaydım oraya.
Reset çekersem belki düzelir.
Reset.
Aha benim petim ikinci seviyeye geçti.
Oo, para da kazandın değil mi?
Yes be. Evet.
Ee, böyle bir yazı çıktı.
Ha, o seni oyundan attı. Bir, bir daha e, şu anda şeydi.
Neden?
Yani server dolu anlamında galiba.
Nasıl yani?
Discord dolu. Sen o bir tanesine bas, oyundan çıkaracak seni.
Tekrar mı gireceğim?
Evet tekrar gireceksin. Ama benimle aynı yere gir, tamam mı?
Tamam. Senin yanına geleceğim.
<laughs> Oyun bug'a girmiş.
İyi yani ben yani yavaş yavaş öğrenirim tabii. Sen bana öğretirsin.
Evet. Ama sadece Adopt Me olmaz ki. Diğer şeylere de girelim.
Şimdi önce birazcık Adopt Me'yi öğreneyim bence. Sıra sıra. Yani önce bir oyunu kavrayayım. Mesela şu an bak orada bir sürü kişiler var. Ben
İşte buna bak şu şuradaki chat yeri var ya, buradan yazışabiliyorsun arkadaşlarınla.
Hmm, anladım.
Buradan istediğin kişiyle arkadaş olabiliyorsun. Ama burada birçok kişi Türk değil yani.
Hmm. Çeviri yapıyor mu ya chat yaparken?
Bak bak. Chat
Türkçe çeviri yapıyor mu yoksa ne yazıyorlarsa?
yok, Türkçe çeviri yapmıyor. E, istersen e, Türk olanlar Türkçe yazıyor, İngiliz olanlar İngilizce yazıyor. Bak bak bu suya giriyorsun, burada buz pateni yapabiliyorsun kar diye.
Tamam.
Ama eskiden burada yüzüyordun.
Tamam. Benim hala oyuna giremedim bu arada.
Buradan kurabiyeler topluyorsun.
Neyse. Tekrar oyuna girdiğimde tekrar senin yanına, senin yanına geleceğim.
Uf, burada buz pateninde penguenleri çarpmaman lazım.
Oralara gelebilirsem. Heh. Şimdi senin üstüne tıklıyorum. Senin yanına gelmiş olacağım değil mi direkt?
Evet, benim üstüme tıklayacaksın.
Tamam.
Orada Aa, sen, sen başka bir oyundasın. Ben senin yanına geldim şu an. Seninle aynı oyundayım şu an.
Hmm. Baby. Parent. Hangisini seçeyim? Baby diyelim.
Ben ben baby olmayacağım. Baby olunca küçücük oluyorsun.
Sonra büyümüyor mu?
Ha, istediğin zaman büyüyebiliyorsun ama. İstediğin zaman.
Tamam mı böyle? Yes diyorum.
Yes de, evet, okey de.
Okay. Tamam. E, senin yanına gelemedim.
Yanıma böyle geliyorsun. Buradan bu burada evet Friends yazıyor.
Friends.
Friends'e basıyorsun. Tam birazcık beklemen lazım.
Tamam.
O şu anda bastı.
Tamam.
Dondu diye. Aha. Ne oldu? Oyundan attı seni.
Evet.
Çabuk girmen lazım. Yoksa kapanır oyun.
Tamam.
Bak benim hep kapanıyor, yok kapanıyor dediğim oyun var ya işte.
Tamam, açtım. E, Friends diyeceğim.
Açtım. Evet, Friends'te bas.
E, Cibasoglu on dokuz.
Heh. Teleport de oraya.
Tamam. Senin yanına mı ışınlanacağım şimdi?
E şimdi evet. Şimdi benim yanıma ışınlanacaksın. Heh, ışınlandı. Çarpıya bas.
Tamam. Tamam Çağancığım. Teşekkür ederim. En azından oyunu açmayı ve yanına ışınlanmayı öğrendim.
Hı. Hı hı.
Bakalım ilerleyen bölümlerde neler bekleyecek bizi. Ö- oyunu öğrenebilecek miyim bakalım.
Evet. Öğrenebilirsin yani.
Teşekkür ederim.
Ne bak ben Ha. Arkadaşlar hadi kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar da ikinci bölümü istiyorsanız bu videoya
Bakalım öğrenebilecek miyim?
like atıp e, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.